Değerli konuklarımız, izleyicilerimiz ve aday öğrencilerimiz, Ankara Üniversitesi Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi Online Tanıtım Günleri kapsamında bugün ön lisans programlarımızın tanıtımını değerli hocalarımızla birlikte yapacağız. Şimdi Adalet Ön Lisans programımız için Sayın Öğretim Görevlisi Doktor Pelin Atilla Yörük hocamız ile birlikteyiz. Hocam merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar Sayın Hocam, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim hocam. Adalet programımız hakkında, ön lisans programımız hakkında kıymetli bilgilerinizi bizimle paylaşır mısınız?
Tabii ki, çok teşekkür ederim Sayın Hocam. Öncelikle değerli hocalarım, kıymetli misafirler ve adalet bölümünü seçecek adalet öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bölümümüzden bahsetmemiz gerekirse, bizim bölümümüzün kuruluş amacı, ülkemizde hukuk hizmetleri sektöründe özellikle Adalet Bakanlığı'nın çeşitli birimlerinde ihtiyaç duyulan nitelikli ara kademe iş gücünü oluşturacak kişilerin yetiştirilmesidir. Adalet bölümümüz, Adalet Bakanlığı başta olmak üzere hukuk hizmetleri sektörü işverenlerinin ihtiyaç duyduğu nitelikli ara kademe iş gücünün yetiştirilip temin eden en önemli mesleki yükseköğretim bölümlerinden birisidir. Evet, şimdi Açık ve Uzaktan Eğitim e, Fakültesi bünyesinde adalet programımız var. Fakat bizim adalet bölümümüz aslına baktığımızda tarihine birazcık bakarsak, Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi Adalet Meslek Yüksekokulu bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Adalet Bakanlığı'nın önerisi üzerine Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi ve Adalet Bakanlığı arasında imzalanan bir protokole istinaden Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ne bağlı bir akademik birim olarak kurulmuştur. Baktığımızda aslında Adalet Bölümü Ankara Üniversitesi bünyesinde kırk iki yıldan bu yana mesleki olarak yüksek eğitim öğretim faaliyetlerini başarıyla devam ettirmektedir. Adalet Uzaktan Eğitim Ön Lisans Programı eski hani e, baktığımızda, yani tarihine baktığımızda iki bin dokuz iki bin on yani uzaktan eğitim olarak Adalet Programı eğitim öğretim yılında ilk öğrencilerini de kabul etmiştir. Bu programda eğitim öğretim hizmetleri öncesinde Adalet Meslek Yüksekokulu ile Uzaktan Eğitim Merkezi İşbirliği ile yürütülmekteyken artık Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi bünyesinde de eğitim öğretim faaliyetlerini gerçekleştirmektedir ve internet üzerinden gerçekleştirmektedir. Az önce de belirttiğim üzere programın kuruluş amacı hukuk hizmetleri sektöründe özellikle Adalet Bakanlığı'nın merkez teşkilatını oluşturan çeşitli birimler ile adliyelerde ve diğer yargı mercilerinde ihtiyaç duyulan nitelikli ara e, insan iş gücünün yetiştirilmesidir.
Şimdi bu bölüme kayıt için kabul şartlarına yine bakarsak, bölüme kayıt olmak isteyen aday öğrenci, üniversitenin akademik ve yasal mevzuatı çerçevesinde Ö S Y M tarafından belirlenen süreçleri tamamlamalı ve sınavları tabii ki başarmış olması gerekmektedir. Mezunlarımızın istihdam alanına bakarsak aslında geniş bir yelpazesi bulunmaktadır. Adalet Programı mezunları kamu kesiminde Adalet Bakanlığı bünyesinde zabıt katibi ve icra memuru olarak görev yapabilmektedir. Özel kesimde ise avukatlık ve hukuk bürolarında avukat katibi, noterliklerde noter katibi, banka ve sigorta şirketleriyle diğer finans kuruluşlarının yine hukuk birimlerinde hukuk, alacak, takip elemanı olarak da istihdam imkanı bulabilmektedir. Ayrıca mübaşirlik yapabilmektedir. Mahkemelerde yazı işleri müdürlüğü olarak görev icra edebilmektedir. İcra memur ve yardımcısı, hatta icra müdür ve yine yardımcısı olabilme imkanına da sahiptir. Tabii ki adalet bölümünün bir de bitirildikten sonra hepimizin bildiği üzere dikey geçiş sınavı ile birlikte hukuk fakültelerine de geçiş imkanı vardır. Zaten bizim öğrencilerimizden gelen yoğun e, oyun programlarında da bölümde yaptığımızda genel itibariyle bize gelen sorulardan bir tanesi D G S ile hukuk fakültesine geçiş sorularıdır. D G S sonucunda hukuk fakültesine giriş imkanı vardır ve eğitimlerini lisans mezunu olarak tabii ki tamamlama gibi üst bir akademik hani, e, olarak da eğitimlerini tamamlama imkanları vardır. Çok yoğundur. Hani eğitimine bakmamız gerekirse aslında e, bu konuda tevazu gösteremeyeceğim. Çünkü Ankara Üniversitesi gerçekten hani en köklü adalet bölümü <laughs> olmasının yanında ders içerikleri yanında hukuk hocaları ve mesleki uygulama hocalarıyla beraber öğrencilerine ve mezunlarına da donanım bakımından katkıyı vermektedir. Adalet programında otuz üç adet uygulamalı veya teori zorunlu mesleki ders olmakla birlikte yine on altı adet seçimlik dersler bulunmakla birlikte yine bir staj programımız vardır. Zorunlu bir staj programı gerek mahkemelerde gerek avukat ofislerinde, bürolarında, hukuk ofislerinde işlerini gerçi yani bu eğitim süreçlerinde tamamlamaktadır. Baktığımızda o kadar aslında hukukun hani e, mutfağında da çok fazla böyle faaliyetleri olduğunu görmekteyiz eğitim anlamında. Ders içeriklerine birazcık incelememiz gerekirse adalet meslek etiği, yargı örgütü, özellikle uygulamalı ders olarak klavye kullanımı, yine hukuka giriş, Atatürk İlke İnkılapları tarihi, işte Türk dili, kamu hukuku bilgisi, anayasa bağlamında yine idare hukuku, medeni hukuk bilgisi, temel bilgi teknolojileri, yabancı dil, hukuk dili adli yazışma, tebligat hukuku, gerçekten çok zengin içeriği var ders programımızın. Ticaret hukuku, büro yönetim teknikleri, yine medeni usul hukuku, takip hukuku, icra iflas hukuku bağlamında, borçlar hukuku, Bununla birlikte halkla ilişkiler, mesleki iletişim, hani baktığımızda yine insan hakları, adalet psikolojisi, Avrupa Birliği hukuku, ondan sonra protokol bilgisi, işte yine adli sosyal hizmetler, arabuluculuk, bilirkişilik, tüketici hukuku gibi, yani gerçekten e, çok zengin bir içeriği de barındırmaktadır. Damga vergisi, mali hukuk, ondan sonra yine baktığımızda ders içerikleri avukatlık ve noterlik hukuku bulunmakta. Ee, dediğim gibi Sayın Hocam çok yoğun. Yazı işleri bu arada çok önemlidir. Yazı işleri mevzuatına ilişkin yine eğitim almaktadırlar. Sigorta hukuku, sonra banka hukuku gibi, gibi seçimlik dersleri de yine barındırmaktadır. Web tasarımla ilgili, e, ceza hukukuyla ilgili de yine birçok böyle eğitim, yani konu perspektif olarak çok böyle zengindir bizim programımız. Gerçekten mezun bir kişi e, mesleğini en azından icra edeceği zaman hani neyi nerede uygulayacağını stajla da tamamlayacağı için ya da uygulama dersleriyle gerçekten çok e, zengin bilgi birikimiyle birlikte mezun olmaktadır. Şimdi burada bir de özellikle şunu belirtmek istiyorum. yirmi altı Mayıs iki bin yirmi bir tarihli Yükseköğretim Yürütme Kurulu toplantısından bahsetmek isterim ki önemlidir. Neden? iki bin beş yüz kırk yedi sayılı kanunun iki bin sekiz yüz seksen sayılı kanunla değişik yedi D iki maddesiyle beraber İnsan Hakları Eylem Planı uyarınca mevcut öğrencilerinin statülerinin korunması şartıyla iki bin yirmi iki Y K S'den itibaren çok önemli Yükseköğretim Kurumları bünyesinde yer alan adalet, açık öğretim ile uzaktan öğretim ön lisans programlarının kapatılmasına karar verilmiştir. Yani arkadaşlar bu bölümü uzaktan eğitim olarak tercih etmeniz için sizin için artık son yıl. O yüzden düşünüyorsanız ben derim ki kaçırmayın. Gerçekten özellikle çalışan öğrenciler e, Eylül itibariyle örgün eğitime geçildiğinde örgün eğitimde adalet programını gerçekten zaman e, kısıtlamaları olan öğrenciler seçemeyecekleri için en azından böyle bir durumda onlar için bir imkan, son fırsat diyebiliriz uzaktan eğitim bağlamında. Programımızın yeterliliklerini biraz incelemem gerekirse, adalet hukuk hizmetleri sektöründe çalışanların bilmesi gereken genel kuralları bir kere mezunlarımız artık e, çok iyi bir şekilde öğrenmiş oluyor. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'yla kanun ve yönetmelikleri yine Türk yargı sistemini çok iyi bir şekilde öğrenmiş oluyor. Çünkü gerçekten hoca kadromuz, bizim kendi bünyemizde hem hukuk hocaları artı uygulama hocaları, meslek hocaları ve bazı alanlarda da bazı derslerde de yine dışarıdan Adalet Bakanlığı bünyesinde ya da barolar nezdinde görevlendirilen hocaların bilgi birikimiyle baktığımızda hakikaten e, çok donanımlı bir kadromuz olduğunu da söyleyebilirim. Bununla birlikte bürolardaki hiyerarşi yapıyı çok iyi öğreniyorlar e, mezunlarımız. Bürolarda daha iyi çalışma ortamını hazırlıyorlar. Sonuçta en önemli şey F klavyede on parmak hızlı, seri ve hatasız yazı yazma bilgi ve becerisine sahip oluyorlar. E, bilgisayar işletmenliği, web tasarımı yapabilme becerisine sahip oluyorlar. Büroların ihtiyacını karşılayacak dosyalama ve arşivleme çalışmalarını yürütebiliyorlar. Her türlü yazışma işlemlerini yapıyorlar ve Adalet Bakanlığı sonuçta U Y A P teknolojisi ve kullanmasını öğreniyorlar ki U Y A P'a ilişkinde gerçekten baktığımızda hani teknik olarak da çok e, yine donanımlı hocalarımızla birlikte U Y A P'ı nasıl kullanacaklarını öğreniyorlar. Yani bugün bizim mezunumuz bir işe girdiğinde, bir avukatlık ofisinde e, çalışmaya başladığında en azından neyi nasıl yapacağını çok iyi bilecek. Gerçekten avukat arkadaşlarımla da konuştuğumda bana sürekli söylenen sizin mezunlarınız çok başarılı, her şeyi bilerek gelmişler. Hani bir sanki deneyimli çalışmış gibi bir profil halinde mezunlarımızı e, vermekteyiz. Onu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Genel anlamda tabii ki muhasebe eğitimi de dersleri de görecekleri için muhasebe becerisine de sahip olacaklar. Artık sorumluluk alacaklar. Kendilerine verilen yetki sınırları içerisinde alınan kararları yürütecekler. Meslek çalışmalarında, mesleki çalışmalarında yine öngörülmeyen durumlarla alakalı sorunları belirleyip çözüm arama yeteneğini geliştirecek. Ve en önemlisi bana kalırsa yine böyle baktığımızda analitik düşünme ve problem karşısında hızlı karar verebilecek bir donanıma sahip olacaklar. Yeni gelişmeleri bağımsız olarak öğrenecek, öğrendiklerini paylaşacak. Çünkü biz mesela e, derslerimizde onların en azından hukukla ilgili yeni gelişmeleri takip edebilmesi için de onlara neler yapması gerektiği, bir takım ödevlerle, bazen sunumlarla da her ne kadar uzaktan eğitim olsa bile aktif tutmaya çalışıyoruz öğrencilerimizi. Adalet Bakanlığı yapısını bilecek, protokol kuralları ki çok önemli bir ders, protokol kuralları çerçevesinde iletişim kuracaklar. Kurum temsil etme, diğer çalışanlara örnek alma adına, diğer çalışanlara örnek olabilme adına, resmi ortamlarda yine protokol bilgilerini kazanma, mesleki etiğin gerektirdiği sorumluluklar, hakikaten mesleki etik kuralları, ahlak etiği kuralları bunlar çok önemlidir baktığımızda günümüzde. Bunlarla ilgili bilgileri yine alacaklar. Adalet hukuk alanına ilişkin yenilikleri takip edecek ve gerekli olanları öğrenecek, geliştirecekler. Yine adalet hukuk mesleğiyle alakalı işte tasarımlar bunlarla ilgili ve her şeyden en önemlisi Türkçemizi çok güzel bir şekilde kullanıp telaffuz edecekleri de <laughs> program yeterlilikleri arasında yine e, öngörülmektedir. Toplantı, tören, davet, Ziyaretlerle ilgili zaman, mekan, protokol düzenlemelerini de en iyi şekilde icra edecekler. Biz mezunlarımızın, bu arada ses geliyor <laughs> dışarıdan, kusura bakmayın Sayın Hocam ve e, dinleyiciler lütfen kusura bakmayın, malum e, camları ne kadar <laughs> kapatsak da ses gelebiliyor. Dediğim gibi hani hakikaten e, çok başarılı oluyorlar baktığımızda, takip ettiğimde. Çünkü ben öğrencilerimle genellikle hani e, irtibatta da kalıyoruz biz genel olarak hocalar. Ne yapıyorlar? Gelecek meslekte ne gibi böyle faaliyetler e, sergilediler? Nasıl dönüşler aldılar? Bizlere de bunları iletiyorlar. Hakikaten yani çok onurlu oluyorum kendi adıma. E, burada özellikle şunu da belirtmek isterim. Ben de Ankara Adalet mezunuyum. E, tabii uzun yıllar oldu. <laughs> iki bin yılı itibariyle Ankara Adalet'ten mezun oldum. Sonra hukuk fakültesine dikey geçiş sınavıyla geçtim. E, ama şunu çok net söyleyebilirim. Kendi dönemimde mezun olan arkadaşlarım da hakikaten şu anda çok güzel yerlerde görüyorum onları. E, çok böyle hani bu Adalet e, ve Ankara Üniversitesi açıkçası e, markasını çok güzel bir şekilde taşıdıklarını görebiliyorum. Hakikaten e, meslek olarak da çok da güzel yerlerde kendilerini görüyorum. E, bu eğitimin hakkını verdiklerini de görüyorum. E, görüştüğüm bütün arkadaşlarımda bunu görebiliyorum. Hepsi bir yerlerde yükselmiş e, konumdalar. O yüzden e, aday öğrencilerimize de özellikle, bakın dediğim gibi uzaktan <laughs> eğitimde son yılınız arkadaşlar. E, çok iyi bir eğitim almak istiyorsanız tabii ki adalet gibi bir düşünceniz de varsa e, kesinlikle Ankara Üniversitesi diyorum. <laughs>
Çok teşekkür ederim hocam bu detaylı ve değerli bilgiler için. Gerçekten dolu dolu bir program bekliyor aday öğrencilerimizi benim anladığım kadarıyla.
Evet hocam.
Eklemek istediğiniz herhangi başka bir şey var mıdır hocam?
Sayın hocam bu kadar. Hani belki sorular gelirse tabii ki keyifle cevaplamak isterim.
Evet. Şu anda herhangi bir soru yok. Ama eğer sorular olursa izleyicilerimizden ve aday öğrencilerimizden hem fakültemiz ile ilgili hem programlarımızla ilgili bize ankuzef et ankara nokta edu nokta tr adresinden ulaşabildikleri gibi sosyal medya kanallarımızdan ve telefonlarımızdan da her zaman ulaşabilirler ve gerekli bütün bilgileri edinebilirler.
Evet.
Sayın Hocam çok teşekkür ederim. Vaktinizi ayırdınız, programı tanıttınız.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.